Evet Ercan, şu an neredeyiz?
Valla şu an neredeyiz? Lezzetin stüdyolarındayız. Ama konumuzun ne ilgisi var? Ahmet'i arıyoruz aslında.
Evet, neyiz?
Ofiste aradım aradım bulamadım. Bugün normalde ürün çekmemiz gerekiyordu ama Ahmet yok. Şurada göstereyim. Doğan Burdan'ın farklı bir stüdyosundayız. Ahmet buradaymış. Onu fark ettik ama ne iş yapıyor? Şimdi birazdan hep birlikte göreceğiz.
O zaman Ahmet ek iş yapıyormuş, ona basıyoruz bugün.
Abi gel.
Oğlum hadi gidiyoruz.
<laughs> Gel gel burada. <laughs> Ahmet. Merhaba.
Ahmet, ne yapıyorsun Ahmet?
Afiyet olsun abi.
Eyvallah.
Börekler açmışsın bana.
Çekim yapıyorum ya.
Çekim yapıyorsun.
Ha.
Ne çekiyorsun abi burada?
Ilık havuç salatası.
Bakayım nasıl oluyor, güzel mi?
Bak bak. Çatal vereyim mi?
Hmm. Sen mi yapıyorsun?
Yok, abla yaptı.
Öyle mi?
Aha.
Sen ne yapıyorsun burada tam olarak?
Ben çekim yapıyorum.
Hmm. Çekim yapıyorsun.
Aha, çekim yapıyorum.
Şu an yapıyorsun mesela, çekim yapıyorsun.
Evet, mesela bak bu çok güzel olmuş. Bunu çekiyorum ben.
Yalnız ofiste <clears throat> çekilmesi gereken iki tane ürün var. Ne zaman yapacağız onu?
Hadi bunlar daha çok karın doyuruyor, ben sana söyleyeyim. Bak güzel olmamış mı?
Bakayım şu kaju mu?
Hmm.
Ne alayım? Hmm. Güzel.
Bence çok güzel. Az önce pizza yaptık.
Hmm.
Onu da çektim.
Yedin mi?
Yedim tabii ya.
Nerede kaldı mı biraz?
Yok kalmadı.
Ahmet'in yaptığı işlere bak hala. Adamı bir haftadan beri arıyoruz. Neredesin Ahmet? Abi ben dışarıda çekiniyorum. Çok zor şartlar altında çalışıyorum. Neredesin Ahmet? Abi ben montaj yapıyorum. Bildiğin gibi değil. Akşam ofiste kalacağım. Neredesin Ahmet? Abi evimin çekimine gittim. Yok efendim tabak çanak saksı falan filan bilmem ne. Sonra diyorum ki abi bizim montajın arkasındaki ses yüksek olmuş. Ya ben bunu şimdi indirem, çok işim var. Yok işte müziği kaldıralım. Yok işte şu detayı şöyle yapalım. Yok abi onu yapalım, bunu yapalım. Onu yapalım, bunu yapalım ama adam burada börekleri, pastaları.
Çalışıyoruz ama. Sonuçta bütün rejimim gitti yani. Bak pizza yedik az önce.
Hı.
Şimdi börek yiyeceğiz. Çok güzel gözüküyor bu arada ha.
Sen ne diyorsun abi? Ahmet'in bu performansını biliyor muydun?
Vallahi bir...
Bu kadar şikayetçi olmana gerek yok.
Böyle bir yön olduğunu.
Ben sonuçta çalışıyorum burada bak. O kadar video çekiyoruz yani.
Ha.
Niye bunu şikayetçi oluyorsun ki?
Ben bunun arkasını bırakmayacağım biliyorsun ha.
İster bırak ister bırakma ama ben de burayı bırakmam, ben sana söyleyeyim yani.
<laughs> Resmen yani.
Ye ye, çok güzel.
Ya o güzelmiş zaten de onu alacağım.
Sen tut şunu.
Ben bir çatal getirsene bana.
Tut, ben hemen çatal vereyim sana. Dur.
O değil güzelmiş ya hakikaten, yesene abi.
Ya güzel, ne yapacağız Ercan, boş ver ya. Videoları gel şurada iki tane de video biz çekelim o zaman.
Şimdi acaba biz de mi şey yapsak acaba?
Ha, transferimizi isteyelim.
Abi modem yemiyoruz ya.
Ya işte onda diyorum ya, bak adam doğru söylüyor.
Ne bileyim.
Karın doyuruyor diyor, doğru diyor yani.
Ben tutarım istersen ya.
Bir modem olsun, bir televizyon olsun yenmiyor yani. Adam haklı şimdi bakınca.
Abi sizin firmalara söyleyeceğim o zaman. Ürünle birlikte bir şey göndersin, yiyecek böyle.
Yalnız Ercan şöyle bir gerçek var biliyorsun değil mi?
Ne abi?
Sektörde ürün yiyen insanlar da var.
Ha var.
Evet.
Tabii. <laughs> Şimdi çok konuya girmiyorum. O konuya girersek ben sinirlenirim. <laughs> İçeriden de yani bizim iş ortaklarından aldığım bilgiler var. Öyle şeyler yapıyorlarmış yani. Ne yazık ki.
Neyse o zaman size afiyet olsun diyeyim ben.
İster misin abi?
Sağ ol abi.
Abi ben bırakayım kamerayı, ben de dalacağım şimdi zaten, onu bekliyorum.
Bugün o zaman video girmeyelim biz.
Bugün boş ver videoyu, tamam. Şunu gireriz biz. Tamam.
O zaman.
Hadi afiyet olsun.
Çok güzel.
Güzel. Bunun adı ne?
Püf nokta nar ekşili ılık havuç salatası. Sen ne yapıyorsun yani?